Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ayva tatlısı yapacağım. üç adet ayvam var, bayağı da büyük. İlk olarak ayvamın kabuklarını güzelce soyuyorum. Ortalarını çıkartıyorum. Şöyle ayvaların üzerine su koydum ve limon sıkıyorum kararmaması için. Ve şöyle ayvalarımın çekirdeklerini alıyorum. Ayırmış olduğum kabuklarımı tenceremin tabanına diziyorum. Toplam bir buçuk su bardağı şekerim var. Şöyle üzerlerine şekerimden ilave ediyorum. Toplam şeker miktarım bir buçuk su bardağı. Her bir ayva, her bir yarım ayvaya üç buçuk yemek kaşığı tekabül ediyor. Şöyle iki yemek kaşığı kadar hibiskusum var. Yarım tarçınım, üç karanfil ve bir de yıldız anasonum var. Bunu da ekliyorum. Ayırmış olduğum çekirdeklerimi de ekliyorum. üç su bardağı suyumu ekliyorum. Her bir bütün ayvaya bir su bardağı gelecek şekilde hesaplayabilirsiniz. Ve son olarak nar suyu ekliyorum. Yani yarım su bardağı kadar nar suyu eklemiş oldum. Önce harlı ateşte, daha sonra da kısık ateşte güzelce ayvalarımı pişireceğim. Şöyle bakmamız gerekirse bakın kaynamaya başladı. Şu şekilde daha çok yeni oldu. Yüksek ateşte kaynatmaya devam ediyoruz. Şöyle bir yirmi beş dakika geçti ve gördüğünüz gibi rengini güzelce aldı ve hala almaya devam ediyor. Bir yirmi dakikadan sonra kısık ateşe aldım. Kısık ateşte ağır ağır kaynatmaya devam ediyorum. Ve şöyle bir kırk dakika geçti. Ben küçük ocağa aldım. E, dış kısımları yumuşadı ama iç kısımları hala sert. Ve bir de biraz daha renk almasını istiyorum. Bu arada suyu epey bir, e, azaldı. Hani ayva oranıma göre. Ben de o yüzden bir yarım su bardağı kadar da su ekledim. Epey bir çekerse suyunu su ilavesi yapabilirsiniz. Ağzını kapatıyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Evet, ayvalarım oldu. Tam bir saatte piştiler.
Şöyle borcamımı alıyorum. Ayva tatlımın dibinde kalan tortuları süzdüm. Şimdi dolaba alalım, biraz soğusun, ondan sonra süsleyelim ve servis hazır hale getirelim. Şimdi ayva tatlım için bir paket toz krem şantiyi yarım su bardağından birazcık fazla sütle çırpacağım. Daha sonra üzerine kaymak ekleyeceğim. İçerisine bir ve iki yemek kaşığı kaymak ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Evet, ayvalarım soğudu. Şöyle krem şanti üzerine sıkıyorum yıldız duyla. Benim ayva tatlım hazır. Kaymaklı krem şanti, antep fıstığı, yaban mersini ve frambuazla süsledim. Şimdi bir de tadına bakalım. Ve rengi de gerçekten çok güzel oldu. Tadı, kıvamı, lezzeti gerçekten çok güzel olmuş. Bu tarifi mutlaka deneyin. Bir tarifimden sonuna geldim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.